Başkanımızın. Şükürler olsun. Şimdi sıra yarım elma, gönül alma. KIZILELMA köyüne.
Su şehri güzel çarşı, haydi gülüm gel gel. Su şehri güzel çarşı, haydi gülüm gel gel. Evleri karşı karşı, haydi biz de gidelim. Dükkanlar karşı karşı, haydi biz de gidelim. Küskün müsün barışak, haydi gülüm gel gel. Küskün müsün barışak, haydi gülüm gel gel. Dosta düşmana karşı haydi biz de gidelim. Dosta düşmana karşı haydi biz de gidelim. Ezbider yollarında söğütler sıra sıra. Açma yarim arayı bize gel ara sıra. Ezbider yollarında söğütler sıra sıra. Açma yarim arayı konuşak ara sıra.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin, şeref verdin Kızılelma'ya.
Allah razı olsun, sağ ol. İsim neydi?
Adem Yazıcı.
Ademciğim nasılsın?
Hamdolsun.
Allah daha iyisin. Adem bir selam getirdim. Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Allah razı olsun, aleyküm selam diyoruz. Başarılar diliyoruz başkanıma.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. İyisin.
İyi tanırım Mevlüt başkanımı.
Tamam, çok selamı var, onu söylemiş olalım. Adem Bey nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Başpınarlardansın.
Hı hı, evet.
Başkan Allah.
Ha, KIZILELMA Köyü.
Hı, siz nereden geliyorsunuz? Sivas'ta, İstanbul'da.
İstanbul'dan geliyoruz. Kağıthane'den.
Hı.
Televizyoncu bu abi, televizyon.
Başkanımızın çok selamı var.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Siz de selam söyleyin herkese.
Allah razı olsun. Abi şapkayı da alak, başka şapka da. Bu ne daha yeter de.
Daha ya, daha. Oo, tamam işte.
Heh.
Daha.
Hadi Allah'a emanet olun. İsim ne?
İsim Sami Erdal.
Sami Usta nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Sizi sormalı.
Bir selam getirdik.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz sabahın.
Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selam var size.
Aleyküm selam. Allah razı olsun.
Eyvallah. İyisiniz değil mi?
Allah razı olsun. İyi sizin.
Ha bunlar ne ya?
Bunlar
He sahipleri gelip almayanlar. Bak Kızıl Elmalıların. Bunların hepsini gelin alın buradan bak koymuşlar buraya. Hep telefon, banka.
hep telefon, elektrik işte şöyle böyle ya.
Vallahi billahi. Soda iyi geldi galiba.
Size de ısmarlayayım ben.
İsim ne?
İsmet.
İsmet abi nasılsın?
Allah razı olsun.
İyisin değil mi?
Şükürler olsun.
Ula burada soda içilir mi? Su içsene ormandan gelenler.
Aynen öyle.
Vallahi diyorum ya.
Evet.
Hı. Senin isim ne baba?
Kemal Gökkaya.
Buralı mısın?
Buralıyım.
Aynı Trakyalılara benziyorsun.
Evet.
Vallahi Edirne'li Keşanlılar var ya, onlara benziyor.
Anam oraya gitmişti, oradan olabilir.
<laughs> Baba iyi misin?
İdare ediyorum.
Allah daha iyisin. Sana da başkanımızın çok selamı var. Mevlüt Başkanı, Kağıthane Belediye Başkanı.
Aleyküm selam.
Kavacıklıdır kendisi zaten.
Bizden de ona selam söyle.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Orada teyzeler var. Gel gidelim bak. Gel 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 gel. <laughs> Selamun aleyküm. Teyzeler neydi siz? İyi misiniz?
İyi, çok şükür.
İsim ne?
Ne yapacaksın ismimi? İsmim yok benim, isimsizim. Kusura bakma.
Sizin isim ne?
İsim Birsen.
Bir selam, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok şükür.
Size bir selam getirdik. Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleyküm selam.
Biz Kağıthane Belediyesi'nden geliyoruz.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Çekimler yapıyoruz. Öyle Kızılelma'ya da girdik. Söyleyeceğim ismi.
Yok söyle.
Vallahi. Gel söyle.
Yok söylemem.
Söylemeyeceğim. Son kararım mı?
Son.
Tamam, sizin isim ne?
Semanur Gökkaya.
Sema Hanım nasılsınız, iyisiniz?
İyi, çok teşekkür ederiz.
Allah daha iyisin. Burası Kızılelma.
Amin cümlemiz. Evet.
SİSORTA bölgesinin çok güzel bir köyü.
Evet.
Dağlar içinde duruyor.
Köyümüz güzel.
OYMALIK mevkinin de olduğu yer.
Evet.
Aynı zamanda, doğru mu?
Doğru.
Size de başkanımızın çok selamı var. Bunu da buradan söylemiş olalım.
Aleyküm selam.
Söyleyeceğim ismi.
Sen ben ismimi söylersem ne olacak Durdane?
Dürdane abla nasılsın?
Hamdolsun Allah'a iyiyim.
Allah rahmeti bereket üzeri olsun.
Amin.
Ha buraya kadar geldik.
<laughs> Zorla beni konuşturuyor.
Dürdane abla ya vallahi. Nasıl?
Bakıp durma ama.
Memnun musun buradan?
Memnun olmasam gelir miyim?
Çocuklar var mı?
Efendim?
Çocuklar nerede?
Çocuklar Almanya'da.
Almanya neresinde?
Stuttgart'ta.
Stuttgart'ta. Bir selam göndersene Stuttgart'a.
Ah yavrularım, selam eder sizleri, öperim, Allah'a emanet olun.
Almanya, Almanya.
Ben İzmir'deyim, İstanbul'da değilim ama ben köyümü çok seviyorum.
İzmir'desin. Hasret, acı, özlem hepsi bir arada.
Evet, evet doğru.
Peki. Aynen. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum.
Sağ olasın.
Hiç olmazsa gözyaşlarını evlatların için döküyorsun. Allah'a emanet ol.
Siz de Allah'a emanet olun, güle güle.
Sağ olun.
Sevgiyle, selamla, muhabbetle karşılandık bugün de. Her köyde, her gönülde. Gönüllere girebildiysek, görevimizi yerine getirdiysek elhamdülillah. Allah'a ısmarladık sizleri gönül yolcuları. Yeni diyarlarda buluşmak üzere.